Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Ama maalesef evde olmadığım için arkadaşlar bu güzellerimi göremiyorum. Bütün gün açır, solur. Ama ben göremiyorum. Güzelliği indi bunun açmasını düşünebiliyor musunuz? Allah'ım. Çok güzel olması gerek. Çok. Bunun sadece pembe olanı var idi hatırlıyorsunuzsa. Saksı değişende öldü gitti. Geçen Nurten abla, adını doğru deyirəm inşallah. Bana verdi. Daha ekmemişim. Çünkü biraz kurusun ekeceğim. Bu güzelim bütün yaz açır. Bütün yazı. Bütün yazı güzelim açır. O kırmızılar da şeydiler. Asas olanlar. Allah'ım ne kadar yavru vermiş bakın. Aşkım, annem. Bu da yavru vermiş. Allah'ım. Kuzum benim. Bu da açtı gitti. Ne kadar kaldıram faydası yok. Yine kaldıram gerek sökeyim bir yere. Böyle. Ay. Üstünü görüyor musunuz? Hepsi açmışlardı. Bak bunların hepsi açmış solmuşlardı. Kuzum. Kıbrıs'ın sıcağına dayananlar. Bir tek bunlar. Allah'ım karpuz. Hepsi farklıdır. Bunların bir daha saksısını değişmeyi düşünmüyorum. Çok zor toparlandılar. Çok. Çok zor toparlandılar. Size neye göstereceydim? Neyse göstereceydim arkadaşlar. Unuttum. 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 Bu bak tohumları görüyor musunuz üstünde? Götürüp eksem mi? Ya benlik değil galiba, benlik değil bu tohumdan kaktüs büyütmek. Hiç iyi olmadılar. Maalesef. Ya da ki çok sıcak havalarda ektim. Güneşten yanmışlar baksanıza. Ama güneşten kaldıran değilim. Toprağımı soruyorlar arkadaşlar. Benim toprağımda ne var? Yanmış hayvan gübresi, kül, bahçe toprağı, bahçe toprağı. Bakın bunun hepsinden yavru verir. Başka ne? Meyve kabukları, meyve, sebze. Tavuğu yıkayıram, eti yıkayıram. Suyunu çiçəklərimə dökürəm. Arkadaşlar elime ne geçirse çiçəklərimdədir. Bakın bu kendi kendiliğine çıkacak bunlar, görüyor musunuz? Yapraktan. Aslında bunu belə əksəm olur. Ama kimdir bundan uğraşan? Bakın bu kurumuş.
Bu da kurumuş. Kökünden görüyor musunuz? Bu da kurumuş. Bunları kopardım. Ekerim. Ekerim inşallah. İnşallah. Allah'ın günü mü azdı? Ay elime battı. Of. Niye kökünden çürümüş? Çok mu suladım? Əslində çox sulamıram mən. Hətta çox az sulayıram. Gec-gec sulayıram. Qurumaması gerek. Ezan oxunur. Bunu göstereyim size. Bakın tohuma. Aslında galiba bu meyvedir. Hə də meyvədir. Həm də meyvədir. Həm toxum, həm meyvə. Bakın o farklı türdür. Onda da var meyve bakın. Görüyor musunuz? Evet. Meyvesini de gördük arkadaşlar. Bilmirəm yiyilir mi, yiyilməz mi? Ona göre de hiç dokunamam. Ay ay ay. Ezanı da hep beraber dinleyek. Güzelliğe bakın. Açtılar, soldular, görmedim arkadaşlar. İnanın edirəm ki seneye bunlar açar. Açtılar, soldular, görmedim maalesef. Ne göstereceğim size? Yarısını da yere dizdim arkadaşlar. Yarı gölgeye. Yarı gölgeye yığan kimi bayağı toparlandılar hepsi. Bayağı. Tohum olur. Tohum olur kaktüslerden ama bu sarı büyük açanlardandır. Bu klasik. Bu küçük küçük, bunun üstünde olmalıydı. Evet var. Bohça, damat bohçası. Bakın hepsi tohumdu. Görüyor musunuz? Bu da açırsa olur ama ben görmürəm maalesef. Maalesef kuzularımı görmüyorum. Bakın hepsini gölgeye yıkmışım. Bunları dün götürdüm gölgeye. Dün. Onu da gölgeye götürdüm. Onu da dün gölgeye, böyük aranjman olanı da gölgeye dün götürdüm. Bu da yarı gölgede. Yarı gölgedediler yani. Mavi aşkın gözyaşları.
Sıcaktan bakın. Ama nereye koyayım? Yerim yok. Hepsi sıcaktan. Görüyor musunuz? Sıcaktan oldu. Halbuki ne güzel idi. Hiçbir sorunları yok idi. Koyacak yerim yok. Zamanım olmuş. Zamanım. Aslında bunu buradan götürsem. Ay şeydi. Saxsı kırıktı. Çürüktü. Kova çürüktü. Evet. Bunu niye çoktan buraya koymuram? Ay bunu çok seviyorum ben. Sıcaktan gittiler. Yere bıraktım arkadaşlar. Yerde durdu bu. Yerde pişti. Mesela altı bile yüksekte olsaydı pişmezdi. Ay Allah. Evde kaldığım gün gerek eken bunları. Görüyor musunuz? Sıcağı görüyor musunuz? Her şey qovrulmuş. Tam olarak qovrulmuş. Bunu da dün götürdüm alta bıraktım. Her şey qovrulmuş. Yani gölgede hissedilen sıcaklık, gölgedeki sıcaklık yok, normalde sıcaklık kaç gösterirdi biraz önce gölgede? 37 gösterirdi, evet 37 gösterirdi. Bakın bunların hepsi yapraktan aslında olur. Ama nereye döküm? Hiçbirinin zamanım yok dökmeye. Vallahi gəlirəm. Ancaq ki çocuklarla yeməklə bir de yaz ya çox iş var. Ay şey getdi. Küçük kertenkele türü. Oradan gitti. Sərin ya. Ne yapsın hayvancağız? O da sərinləmək istəyir. O da candır. Sıcak arkadaşlar, çok sıcak. Çiçeklerden de düşünürüm ki ne çekim. Çekim de ne çekim ama. Ondan dolayı fazla çekmiyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, çiçekten böcekten bir emoji atmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlara da sonsuz teşekkürümü bildirirəm. Hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz kanalımı, seversiniz. Bu çiçeklerdeki haftada bir defa sulayıram arkadaşlar. Soranlar var biliyorsunuz. Soranlara da bilsinler diye haftada bir defa sulayıram. Bana yeter haftada bir defa. Zaten əsasən kaktüs türüne geçmişim. Burada iki tür var. Görüyor musunuz? Ne yapacaktım size, ne gösterecektim? Ay bu simizotlarını yığıp yemek pişirəsim var şu an. Ama çok yorgunum.
Yapsam mı yapmasam mı? Bu da güneş gördükçe maşallah bayağı büyüyüp gedir. Güneş gördükçe daha da şey olur. Böyle daha çok büyür. Daha çok. Bu da güneşi sevir. Ay bu pişmiş. Allah'ım pişmiş bakın. Kaktüs pişmiş. Evet pişmiş. Allah'ım sana kurban olayım. Kaktüs pişer mi? Pişer demek ki. Evet arkadaşlar, şeyleri beğenmeyi unutmayın. Küçük videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şortlarımı beğenmeyi unutmayın. Size bir şey göstereyim. Bu kaç ay olar arkadaşlar? Beni izleyen arkadaşlar belki de hafızası çok iyi olanlar var. Bir 4 ay olar mı bu? Ben de böyle getirmişim durur. 4 ay olar. Bakın kesin 4 ay olar. Elə 2 ay işe başlamışım. 4 ay olar yani. Bakın kökün görüyor musunuz? Sonra başka kök çıxarmış. Bakın 2 kök. Başka nereden? Partlatmış kökleri. Buralardan da gelir. 2 tane kök. Allah'ım. Çok güzel ya. Çok güzelsiniz annem. Yapraktan çoxaltdıqlarımdı arkadaşlar. Hepsi yapraktan çoxaltdıqlarımdı. Aşkım, kuzum. Ne oldu annem sana? Çok seviyorum bu türü ama bir türlü bende iyi olmur. Baya bir sevdiğim türdü. Bunu buradan kaldırsam mı, ne yapsam? Daha gölgeli bir yere bıraksam. Ay sonunda oldu bende. Demek ki bu gübreli o toprağı sevmirmiş. Sade toprak sevir. Anladığım kadarıyla. Bunu da ekmem gerek. Bakın yeni kökler, köklerine bakın, kök vermiş içinden. Nasıl göstereyim size? Heh, evet galiba görsənir. Köklerini görüyor musunuz? Kuzum benim. Seviyorum annem sizi. Bunu buradan kaldırım. Gölgeyi sevmir. Ama şeydi, altı direkt yerdədir. Çok sıcak yeyir. Bilmirəm, anlatabilir miyim fikrimi? Yemin ederim oturmağa yeri yoxdur qapımızda. Çiçəklərdən. Çiçəklərdən qapıda oturmağa yeri yoxdur. Güller açtı. Aa, bakın. Sebze yıkadığım su. Görüyor musunuz? Düşmüş buraya. Evet. Bu benim kalp kalbe karışım. Kızım. Kızım, annem.
Bu da benim kızlar. Maşallah deyin. Sonunda tutturmuşum. Pembiş kalp kalbe karışım. Bunu belə qoyum, bu toprağa işi olsun. Sarkmasın. Çünkü daha erken. Daha bana toprağa kök salması gerekti. Böyle saksını doldursun diye. Kızım, annem, aşkım, sen ne güzelsin annem. Çıtı pıtı şeyleri seviyorum işte. Bence hepimiz seviyoruz. Arkadaşlar bunların patatesleri var. Patatesleri. Bunlar küçücük bir dal böyle ekseniz tuturlar. Yani yeni edinen arkadaşlara bilgi olsun. Benim bakın kovada büyüktü. Bu hakikaten acıdı. 2 taneydi. Birini başkasına verdim. Bunu mən yesəm gərək çoxlu ekmek yeyim. Ekmek də yeyəndə kilo alırım. Ona görə də başkasına verdim, yemirəm. Sadəcə olaraq görünüş olsun deyə tuturam. Çox hoşuma gidiyor. Bu da ki, bunu da suluyuram, suluyuram. Bax bunu ekmek gerek. Kökünü görüyor musunuz? Bax bunu eksem hemen tutar. Deyir ben ek, ek beni deyir, ek. Bu kızımı, bu kızımı öğlen açanda görmem gerek. Aa, kedileri göstereyim. Eşim çok sevmiş. Eşimin ilk defadır ki evinde kedi olur. Anası babası sevmezmiş. Bakın. Ona göre de çok merak edir. Ben de gözüm açandan evimizde kedi olmuş ya. Bana çok adi gelir. Artık benim için bir sözden bıkmışlığım var belə. Allah'ım bak. Oo, annem aşkım. Yavaş yavaş. Ay cırdı. Elçin. Ay aman Allah'ım. Dur annem dur. Evde bakırıq. Daha evde bakıyoruz. Oo, aşkım, annem 4 tane de arkadaşlar. Belki gidim çekim görsünler. Hı? Bizim gibi kedi sevenler var. Ay çok güzel oldu bakın. Yeniden toparlandı annem. Aşkım kuzum yeniden toparlandın. Bitkiler sahiplerinin eve geldiğini biliyormuşlar. Fark edilmişler. Bu da bir mucize. Ama kardeşim kesin dedi ki bunu unutmuşum sulamış. Buna diyecektim ki sulamasın. Unutmuşum. Bak görürsünüz. Kardeşim dedi ki çiçekleri sulayayım, dedim sula. Unutmuşum bunu sulayıp. Buna da çok su tökmüş. Bir şey değildi aslında ama. Bunların içindekiler kışta oyanacaklar. Şimdi yok. Bu boş şeydi, limon kabuğu. Güller açtı. Baxaq görək arkadaşlar. Hep beraber baxaq. Bunlar eski dallarıydı. Yok, şey qopardığı dallarıydı. Bakın patates əmələ gəlir. Görüyor musunuz? Size gösterebilirim mi? Hə. Limon 2 ay, bir aydır gedibdi. Bir aydır qoparmışım. Baxın patates əmələ gəlir. Əkməmişim ha. Sadəcə nəm yerdə buraxmışım.
Heç nə yoxdur. Ne patatesi var ne bir şeyi ama çürüməmiş də. Bakın patates əmələ gəlir, görüyor musunuz? Bu da ne çürüyübdü ne bir şeyi. Bazılarını gec kəsmişdim. Bu böyle biraz tuhaftı. Bunun yaşayacaq, yaşamayacağı məlum deyil. Məncə öləcək belə. Hətta öləcək. Sorun yok. Yaşayanlar bizimdir kızlar. Maalesef. Kaybettiğim kaktüsümün biri de bu. Maalesef. Sarı sarı açırdı. Heyf. Ay kızım. Heyf annem. Seni kaybettim ama yedeğin de yoktu. Maalesef. Ay kızım sen büyü annem. Sen bana ne olur? Millet dolduğu kimi böyle kocaman saksıyı doldur. Aş daş. Bence bilsiniz nasıldı? Zamanla büyüdemediğim bitkiler de büyütmeye başlayır insan. Yavaş yavaş alışır. Ay, hep yaptığımız gibi hep beraber bakalım. Daha ben de bakmamışım. Gene yoktu içine. Hep beraber bakıyoruz. Bunun siyahından bulsam yine alacağım ama çok pahalı arkadaşlar. Şeyler öyle böyle pahalı değil yani. Böyle fiyatı yok. Çok pahalılar. Bakın ekmiştim, görüyor musunuz? Sadece yere düşmüştü, kopardım, ektim. Böyle soktum yani bıçak. Bundan böyle belirledim, soktum, sok verdim. Bakın yavru vermiş. Halbuki ikiye bölünmüş ha. Ortadan bölünmüş, yarım kesmişim. Yani demek istediğim odur ki bir yerde buldunuzsa getirin ekin. Ay bu sonunda güzelleşmiş kızlar. Bakın yavru vermiş. Bunun kırmızısı da vardı bende. Olmadı. Maalesef gitti. Bu kıvırcık kıvırcıktı. Bunu çok seviyorum. Oğlumun öğretmenin anasından almıştım. Prenses. Bunlar əslində bak kopanlar var ya, bak bunlar çok arsızdılar bunlar. Bunları belə əksən belə tuturlar. O kadar yani arsız bir türdüler bunlar. Aslında güzel bir şey. Bize ne gerekti? Bize arsız olmaları gerekti. Evet. Ya ben evde kaldığım gün bunlarla uğraşmam gerek. Bir de hava sıcak ya. Artık havalar sıcak oldu mu çok uğraşılmaz çiçeklerle. Bunu da çok sulanıptı. Bunu biraz <laughs> Görüyor musunuz? Zaten sonbaharda çok izin verilir işlediğim yerden. Onda da şey yaparım. Bunu tökek buraya hep. Yok, nem olan yere dökek. Neyse böyle döküm. Biterse bitsin. Şeydi. Bunu ne yapacaktım? Neyse gösterecektim size. Bakın bu da böyle yavru vermiş. Görüyor musunuz? Bu da benim farklı kırmızı sarı dikenler tacım. Güzel dur gelir. Aşkım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Çiçek böcek bir şeyler atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah, vallahi işten geliriz. Demirəm yapmak zorunda değilsiniz. Bakın dibi kökü suda kaldı, sürüdü, gördünüz. İyi oldu. Bak ben biliyorum, ben işimi biliyorum ama gördünüz arkadaşlar. Bu da gidecek. Biliyorum ama yapıram. Bildiğim halde yapıram. Benim her işim belədir. Ben bildiğim halde yaparım. Biliyorum ha zararını göreceğim. Zaten hava sıcak. Her şey behane arayır. Ölmek için, gitmek için. Görüyor musunuz? Maalesef. İnşallah aşkım beni bağışla. Beni bağışlayın aşkım. Ben sizi yaptım böyle. Bağışlayın annem. Sizi ben böyle yaptım. Klimanın hortumunu koydum buraya. Oh, bunu da ne güzel. Harika. Allah'ım. Dursun burada. Dolsun. Yarın çiçeklere dökerim. Sulamam gerek bunları. Evet. Evet, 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 evet. Bugünlük de bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Ne yapıyoruz? Çiçekten böcekten bir yorum atıyoruz. Kanalımız büyüsün diye, başka arkadaşlar da kanalımızı görsünler diye. Bakın bunun altındaki yapraklar var ya, hepsini koparsam hepsi yavru verir bana. Yok, yarım koptu. Yarım kopmaması gerek. Hepsi alttan. Sıcak ya, hava sıcaktı arkadaşlar. Yarım kopur. Neyse. Kaktüslerim. Bu da benim aldığım kaktüslerdi. Ya Allah. Bu beyaz gösterdiğim kaktüstü. Bunu da ekeceğim. Ya kök belə vermiş. Bakın. Kısa zamanda kök vermiş. Görüyor musunuz? Maşallah. Aşkım. Aşkitom. Oo, bunlar çok güzeldi arkadaşlar. Özel türlerdi bunlar. Yine alacağım. Nurten abladan. Sipariş vermişim belə. Fotoğrafımı paylaştıkça hoşuma gidenleri söylüyorum. Burada ne yapraklar var, ne yapraklar. Zeytinim mahvetti. Kalan da böyle Ağustos'tan keçəndə benimdi. Aa, hadi aşkım sen de bir bit. Bu türüm de bitse bu da çok güzel. Böyle cici bici saçak olanları seviyorum biliyorsunuz zaten. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.